Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte şey yapacağız.
Bombayı kur ve patlat.
Ee, bir ve bir atacağız favelada. Ömer, kuralları tekrar söylüyorum. Benim de var. Kural... <coughs> Ah. Ömer. Ma e, şey yapacağım. Bir şey söyleyeceğim. Kural, kuralları tekrardan şey yapıyorum. Sayıyorum. Bir dakika, pardon. Kurallar: tabanca var. Ah, sen orada mıydın?
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tabanca var, rush var, bomba var. Bir de sniper oynuyoruz zaten. Ah. Ah. Oy.
Gladio kazandı.
Nasıl oturttum?
Bombayı kur ve patlat.
Video değiş değiş konuşma. Şey yapacağız. <laughs> Bu video yapacağız. Bu video yapacağız. O yüzden hani atmayacağız falan zannedersin, değiş değiş konuşma.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Ya yürü git lan, işte atacağım dedim. Ah, yetemem ki ben.
Zula kazandı.
Ama işte karşıda görüşeceğiz.
Bombayı kur ve patlat.
Abi video birkaç kere kapandı. O zaman çektiğimde bu çocuk böyle vuramıyordu. Çocuğa bir şey oldu. Ben birkaç kere denedim çekmeyi ama işte hop kapandı video. Ama bu sefer çok güzel geçtim. Kapanmadı oğlum. Kapat. Kapattı oğlum, kapanmadı. Oh yes.
Gladio kazandı.
Abim seviyormuş, bastı.
Bombayı kur ve patlat.
Senden bana. Abi A U K, M P T, Kar doksan sekiz, M dört yüz altmış sekiz hepsi artı dört. Vallahi billahi hepsi artı dört.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bak şu Raptor şeyi çıkartmayı unuttum ya. Lazeri. <coughs> Evet sana, sana bakarak çekiyorum.
Zula kazandı.
Ay bakarak geçiyorum lan, bir zahmet dur.
Bombayı kur ve patlat.
Dalga geçme oğlum, sana bakarak geçiyor. Nasıl ben? Oha bana da öyle dedi. Hayır sana <laughs>
Gladio kazandı.
sana vermese bana ver.
Bombayı kur ve patlat.
Yanlış mı? Ya elli kere söyledim. Hakaret küfür yok. Ah. Ah diye geçiyorum lan. Ah. Ne alaka lan? Ah diye geçiyorum dedim. Ne dedim? Valla bu. Pardon. <laughs> Özür dilerim. Sen özür diliyor musun lan? Ben özür diledim. Ah! Aklım gitti. Vallahi aklım gitti.
Zula kazandı.
Devre.
<laughs> Mal dedim. Nasıl yani? Ha.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi base'de iki saat bekler. Ben de bunu rushlar öldürürüm. Ben de bunu rushlar öldürürüm. iki saat bekler. <coughs> Neredesin lan? Çıktı mı? A'dan ayağa. Oh, oh. Öldüm öldüm öldüm. yirmi dört canım vardı.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Yok oğlum açmadım. <laughs> Video kapa. Video kapanmıştı ben. Hayır az önce ya Discord'dan baktım ya, video kapanmıştı. O da var. Tamam işte açık değil de açık mı diye bakmıştım. Abi ne, nasıl görüyorsun? Oğlum işte yine canım yine canım çok az.
Ah! Öldüm öldüm. Ah! Ömer öldüm. <coughs> elli. Uf be.
Gladio kazandı.
Kapı arkası ese. Videoda görürsün.
Bomba bölgelerini koru.
Kapı arkası görmedim seni vallahi billahi. Yok yok. Ben direkt kaçacağım diyor. Öyle şey yok bizde. Yalan yalan dolan yok bizde. Yok yok. Ben, ben de biliyorum ama kötüsün. Aa öldüm. Harbi öldüm.
Zula kazandı.
<coughs> Bomba nasıl seksen üç?
Bomba bölgelerini koru.
Troll ise. Ben sabah sabaha kadar oradan mı bekleyeceğim? Sabaha kadar oradan vurmayı mı bekleyeceksin? Saylanmaz oğlum. Aha. İlla süre bitecek. A'dan A'ya sonuçta. B'den hayatta gelemezsin. Videodayız şu an sonuçta. Yok. Niye geleyim? Sen T değil misin oğlum? Ben niye geliyorum? Çıkmak zorundasın. Zaten rush da var. otuz saniye kuralı da yok. Öldüm.
Gladio kazandı.
doksan üç.
Bomba bölgelerini koru.
Troll. Kanki ya direkt gireceksin ya da böyle öleceksin. Gitmiş bir de sis atmış. Sisten gözüküyorsun bu arada. Öyle. Bak işte yapacak bir şey yok. Niye girdim oğlum sen test. Birkaç el şey yaptım. Akılsızlık yaptım geldim. Öldüm. Ama bu sefer harbi öldüm ya. Bak yine sanki gözükmüyor salak.
Gladio kazandı.
İki
Bomba bölgelerini koru.
<coughs> Ömer iki bombadan da birer canım gitti. Yok daha çıkmam oradan. Ben oradan daha çıkmam vardı hatırlatayım söyleyeyim yani.
Bilemem. Aa, niye çıktım?
Zula kazandı.
Bir canı gitmiş olmadan.
Bomba bölgelerini koru.
Salmak yok, devam ki. Devam ki. Video on dakika oldu lan. Ama seni tebrik ediyorum lan. Bana karşı öne geçti. Önemli değil. Videoya gelmen yeterli. Bu arada videoya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aa çıkmış. Agayak agayak. Yes.
Gladio kazandı.
<coughs> Yok abi gelmeyeceğim. Mal mıyım ben?
Bomba bölgelerini koru.
Ömer hakaretlerden şey yap, telif yemeyiz değil mi? Hakaret, çok hakaret ettik ya. Ay video sorun oğlum oğlum onu diyorum ben. Ben çık, çık işte, sonra ben çıkınca dönüyorsun. Bombasını saklıyor ya, sanki ben akılsızım. Ben nasıl atayım ya? Üf.
Gladio kazandı.
Sen gözüküyorsun, gözüküyorsun.
Bomba bölgelerini koru.
Hmm, geri şeydeydim. Lastiğin sağ tarafındaydım, sonra sola geçtim. Ben niye söylüyorum lan? Ben niye söylüyorum lan? Ben niye söylüyorum?
Sana ne lan? Aa, geçtim. Aa.
Gladio kazandı.
Bir dakika, bir daha, bir daha söyle.
Maçı kazandın.
Bir daha aklını alırım desene mi? Arkadaşlar, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir dakika. Görüş, görüşmek üzere. Bye. <laughs> Görüşmek üzere. Bye bye.